Koronada neyin tatili? Ya beyler, şimdi tatil dediğim öyle milletin olduğu bir yer değil ya. Sessiz, sakin. Ne tatilinden bahsediyor? Öyle kalabalık bir yer değil. <laughs> Sövüyorlar bana. Kesin birini dızladı, paraları karıyla yedi. Oğlum bu koronada ne karısı lütfen ya. Regola Domenico yirmi G B piç edek mi? Edelim kardeşim, piç etmek bizim işimiz ya. Bizim chatte iyi piç eder yani parayı. Hoş geldiniz beyler bu arada. Herkesin babalar gününü kutluyorum beyler. Bir saat sonra gidin babanızın elini öpün. Malı avuçlamış gibisin, yumuşamış sesin yazmış elli iki K'ye. Tövbe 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 tövbe. Ayıp ayıp. <clears throat> Olimpiyada D D yirmi beş var mı sorsana. Bilmiyorum ki abi, bu çarda yok. Bilmiyorum. Dedim Ardream çara bir gireyim dedim. C Z'ye geçeriz gece. Babası olmayanları da babası olmayan ne yapacak yazmış. Babası olmayan da Allah sabır versin ya, ne diyelim, bu yani insanların sevindiği günde bazı kişiler üzülebilir. Allah yardımcıları olsun. Lezbiyen Remzi ile buluştu diyen var. Ya bak Tolunay, ayıp ayıp. Burkay hoş geldin Burkay. Neredesin lan piç demiş. Geldim beyler, geldim. Aa, B D V'ye tıkladım. Tıkladım abi B D V'ye. Şu skill'leri dizeyim o zaman ya. Bir saniye. <clears throat> Nasıl dizelim? Var mı fikri olan? Ardream çardayız. Şöyle dizelim ya. Şöyle sırasına göre gidelim. yediye bir şey koymanın bir mantığı var mı? Bence var. Şu kalsın şurada. Ee, beyler ne koyacağız ki? Buraları doldurmamız gerekiyor. Beyler hoş itemler ne mi? dokuz çitin, on çitin, on F P, on çitin de düz hesap. on çitin, on M D, on weapon. Full üç işte ya. Full üç on. Draki de var lan çarda. Vay amına koyayım.
Bir saniye beyler, şu skill'leri dizim. Hoş geldi yeni gelenler. Sövmüyoruz. Beyler buraya Wolf atalım ya, buraları doldurmak için. Aynen Wolf atalım oraya. Az siktir. Oğlum bana kim B D V'ye girdi dedi. Yapacağınız işe sokayım ya. Sohbet edecektik ne güzel ya. Bir saniye. Durun o zaman sizin için P K atayım ya bir on dakika. S C'ler, S C'ler nerede? E, atak S C yok. Bir saniye beyler. Hoş geldiğini gelenler. Çete bakamıyorum. B D V'ye soktular beni amına koyayım. Neyse Wolf atacağız ya. Wolf at Wolf'ü. Oyna amına koyayım. Şöyle oynarız ya. Oğlum bizimkiler öldü amına koyayım. Az siktir nasıl saldırıyorlar. Beyler tek başımıza alacağız B D V'yi artık. Başka ihtimal var mı? Şu bir. Gel lan buraya. Oyun bir tuhaf gelmeye başladı ya. Bir haftadır girmiyorum ya. Şu iki. Gel lan buraya varıyor. Ya buraya gel, sen kime saldırıyorsun lan ha? Ya da en sağlam Kero. Kero'yu keselim beyler bir. Şunu da kestik. Gel lan buraya Nurican. Gel buraya Nurican. Gel lan buraya.
Muro sen çok yavaşsın, hastanede hep nöbette olduğunda açıyorsun yayın, sonradan izliyorum.
İlerliyoruz, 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 ilerliyoruz.
Zevk alamıyorum.
Nerede bu? Gel buraya Nurican. Nuri bay bay. Nuri öldün, çık. Spike. Beyler hoş geldiğine gelenler. Sohbet edemedik ya direkt şey. Veli beş T L atmış. Muro sen çok yavaşsın. Hastanede hep nöbette olduğunda açıyorsun yayın. Sonradan izliyorum. Zevk alamıyorum. Nasıl yani yavaşsın derken yayın mı açmıyorum? Bunu mu demeye çalıştın? Anlamadım ki. Oğlum bu ne lan? Bir saniye. Beyler bir haftadır yayın açmıyorum. Kusura bakmayın. Tam yedi gün olmuş. Yani artık kusuruma bakmıyorsunuz. Gel ulan buraya. Lan senin havan kime oğlum? Şu ölsün. Bence ben öleceğim ama. Ben ölürüm. La yapma onu işte. Yapma onu. Beyler biz ölür müyüz? Öyle has siktir öldük amına koyayım. Hayır. Hayır. Beyler sinirlendim. C R'yi alıyorum dur. S C yok çarda. Defans. Nerede bu defans scroll amına koyayım ya? Kör mü oldum ben? Def scroll'u göremiyorum. Hay amına koyayım. Neyse elle basarız. Durun beyler şu J R'yi yeneyim de. Şu J R'yi tek başıma almam gerekiyor. Dur. Kovalayın amına koyayım. Kovala. Kovala kovala kovala. Gel sen buraya. Gel buraya gel. Sen geber. Ölmüyor amına koyayım. Skill eksik dizmişiz beyler. Şu öldü. Gel buraya gel. Oğlum bu Kero da hepsi bana vurmaya başladı.
Gel buraya gel. Beyler şunu bir keseyim, devamını getireceğim. Kero arkada bizimkilerin belasını sikti ya. on H B'li var yeri var ya şu bir. Kero gel buraya. Kero sen bekle. Seni sona sakladım Kero. Gel buraya. Ya atmayın şu illüzyonu amına koyayım. Sen de geber. Şu iki. Gel buraya Kero. Amına koyayım duratıyorum bitti. Bekleyin beyler bekleyin. Halledeceğim. Bu alacağım bu B D W'yi.
Şu an sana sövüyorum, şu an anlıyorum hiç sonradan yayın izletiyorsun.
Kero gel buraya. Kero gel buraya. Gel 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 gel.
Bana.
Oğlum bir skill eksik burada. Ney beyler? Jap eksik değil mi burada? Jap. Bir saniye halledeceğim. Gel buraya. Bana mı vuruyorsun? Bak hop dönerim böyle boku yersin. Sen kime vuruyorsun lan? Kero bekle. Oğlum duratıyorum bitmiş ya. Kero bekle döneceğim sana Kero. Sen de geber. Gel lan buraya you never know. Sen de geber. Gel lan buraya Kero. Kero da hayvan gibi vuruyor ama. Bu Kerem değil mi? Asas vardı o ya. Neyse dur V S atarız B D V'den. Dur şu B D V'yi bir alayım. Sohbet edeceğiz. Adamın canı inmiyor amına koyayım. <coughs> Pardon beyler. Heh, geldim. Hoş geldi yeni gelenler. Herkesin babalar gününü kutluyorum bu arada beyler. Veli beş T L atmış. Yemin ediyorum şu an sana söylüyorum. Sövüyorum. Şu an zevk alamıyorum. Piç sonradan yayın izletiyorsun. Çok ayıp, yapılır mı bu bana yazmış. Ya Veli'cim sana yakış... Neyse. Senin için kardeşim çalışma saatlerinde bilsem sana göre açayım yayını ama bilemem ki amına koyayım. Velicim kusura bakma kardeşim. Benim elimde olan bir şey değil. Şansa denk gelmediyse benim suçum ne amına koyayım. Geber lan. Kero nerede? Gel buraya Kero. Kero da insan gibi değil amına koyayım. Gel lan buraya sen. Şu illüzyonu artık atmayın amına koyayım. Gel oğlum buraya. Gel buraya gel. Ya oğlum senin bak şuna yalandan ezik. Has siktir Kero geldi. Has siktir. Kurtulur muyuz? Bok kurtuluruz. Bu çarda niye S C yok abi? Ben çıldıracağım ya. Dur bir saniye. Amına koyayım. Harbiden S C yok. Durat yok ya. Bir saniye beyler. Şu J R'yi bir alayım. Konuşacağız. Bekleyin. J R diyorum ya. B D V. Şu B D V'yi kazanmam lazım. Bekleyin. B D V'yi bir çözeyim ben. Ufalma var mı bu çarda? Gel buraya. Siktir git lan buradan. Amına koyayım bunlar ne biçim vuruyormuş be. Vay anasını ya. Üf. Gelin lan beş vs bir amına koyayım. Gel buraya. Öldün sen öldün. Kalk, kalk siktir git. Kalk siktir. Kalk siktir. Yapamıyorum. Heh oldu amına koyayım. Kero gel buraya. Dur bizim asas ölecek minör atalım. Kero yemin ediyorum vurduğunu yamultuyor.
Şu asas da öldü. You never know mudur nedir? Geber gel buraya Kero. Yeter, siktim bizimkilerin belasını ya. Daha ölmez amına koyayım. O kalkanı taktı ya. Neyse, ölecek kurtuluşu yok. Kero. Bay bay. Gel lan buraya Nurican. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Bekle beni, geliyorum. Bekle bekle bekle. Lan ben bu C- ben bu B D V'yi veririm. Lan. Benim olduğum B D V gider mi amına koyayım? Gel buraya. Aman. Gel buraya. Kalk siktir. Kalk siktir. Beyler hoş geldi yeni gelenler. Modlar uyuyor yazmış.
Dün iki kere yayın kaçırdım şimdiye kadar ama kaç gündür yayına giremiyorum sonradan izlemek
Ya Velicim,
vermiyor, hastalarla ilgilenemiyorum senin yüzünden ya.
hastalarla ilgilenemiyorum senin yüzünden yazmış Veli. Ya Velicim, ben zaten yedi gündür yayın açmıyorum. Tam yedi gün oldu. Kardeşim benim, sen hastalarınla ilgilen. Siktir et yayını. Sağlık önemli. Yendik mi lan? Yendik ama. Kero gel lan Maradona. Kero. Kerem değil mi bu? Dur dur, Kero ile V S atacağız chat şimdi. Şu full on Ardream'da ne olur chat? Benim çok bir fikrim yok. Ardream asas mı güçlü varıyor mu? Bilen var mı? Asas mı daha güçlü kalıyor, varıyor mu şu an? Chat. Hoş geldi yeni gelenler bu arada. Aynen bir haftadır yayın yapamıyorum ya.